Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım keyiflerin yerindedir arkadaşlar. Güzel bir video ile karşınızdayım yine. Gerçekten bomba gibi video oldu. Şöyle söyleyeyim, bol bol boss kestik, boss gezdik, PK attık. Bakalım, umarım izlerken keyif alırsınız. Videomuza geçelim. Sviland'dan ilk drop'umuz mu arkadaşlar? Geliyor mu? Hadi bakalım. Ay gelene bakma, Gelit Pants. Ah be. Bari Imperial at. Sevgili dostlarım, günün ilk monusuna geldik. Sugi kardeşimizle ilk kutuyu biz aldık ya. Çok aman aman bir şey atmadı. Cleric Earning, Unique Weapon Shard artı Silver Bar aldık. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Hadi Lizard, hadi Lizard bizde. Mighting Token ne be kardeşim? Drop at artık, drop at artık. Allah cezanı verecek ya. Evet kardeşlerim, 2 vs 1 atıyoruz. CHP'yi basmış ya. Ben basmadı zannettim ilk başta, oynayamadım yani o yüzden. Bunu kestik. Warrior öldü. Şimdi Asas'la okçuyla birebir kaldık. Çok vuruyor okçu be. 5-3'ü fena felaket bir şey. Onu da kestik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. CHP yokken hani 5-3'ün önünde duramıyoruz ne yazık ki. Mecburen Oriental dans sağa sola. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu sefer drop alıyoruz, hadi bakalım. Ver. Warrior chest plate ne lan? Oğlum bari Imperial at lan. Chest plate ne? Bak oradan şekil şukul yapıyor bana. Hareketler hareketler. Dur bakayım. Şu arkadaşı tavuğun önünde kesebilirim aslında. Tavuğun içinde keser miyim ben bunu, bir dakika. Kestim. <laughs> Tavuğun içinde kestim çıktım. Çok güzel ya. Güzel sahneydi. Dostlar boss kestik. Gördüğünüz gibi şöyle Phoenix kestik. Warlock Pendant geldi. Aslında bir unique zannettik. Hani Warlord Pendant zannettik ama olsun. Pendant pendanttır. Attık kenara bunu da. Hadi bakalım, bu kutu da bizde kalsın arkadaşlar. Güzel bir drop'umuz olsun. Ver bize. Boş. Bizde ama boş. Ah be. Ah be. Dostlar 127 M 300K geldi. Yani Warlock's Pendant'ı sattık. Şöyle arkadaşlarımıza da 25M paylamasını yaptık. 25M de bize kaldı. Güzel. Sadece Pendant'tan 25M pay aldık. Vallahi güzel yani. Daha da aldığımız droplar var. Biz zaten gelip boss dönerken, işte boss kovalarken işte Elektra kardeşimiz bir de yanında bir tane okçumuzla Undead döndüler. Orada 3-4 tane hatırık işte ne bileyim bir şeyler bir şeyler daha geldi. Oradan da pay alacağız. Bakalım gün sonunda ne kadar kasmış olacağız. Wyvern da aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da boş.
Lizard Dragon da aldık. Maalesef Super Rare token attı arkadaşlar. Drop gelmiyor ama alacağız. Güzel bir drop alacağız. Spider Queen'de aldık. Bunda da drop yok arkadaşlar. Devam edelim. Sevgili dostlarım, yeni bir itemimiz var. Şöyle göstereyim. Facelifter 8 alıyoruz arkadaşlar. Belki diyebilirsiniz neden Hatred Golden Snake değil. Çok uygun aldım. Gerçekten sponsorumuz Oyuneks sayesinde eksik olmasın. Çok uygun aldım. Ben de diyeyim teslim etsinler. Uyguna geldiği için benim işimi görecek. Zaten biliyorsunuz sahile Golden Snake falan takmak istiyordum. Onu alacağız ilerleyen zamanda. Yüksek ihtimal konuştuğum arkadaşlar var, alacağız. Şimdilik Facelifter 8 bize yeter. Güzel de bir rune basarız ilerleyen zamanlarda buna. Şimdilik takalım bakalım nasıl olacak. Güncel AP'mizi gösteririm zaten size. Sevgili dostlarım, Golden Snake 8 alıyoruz. Golden Snake 8'i de Physical Attack bonus 1'li alıyoruz. Uğraşmayacağız rune basmakla. Bu da güzel oldu gerçekten. Yani silahlarımız uzun süre bizi idare edecek şekilde oldu diyebilirim. Şöyle hemen şunu şöyle çıkartıp hemen şöyle bakın, karakterimiz güzel oldu. AP'mize bakalım. 2287 AP'miz var arkadaşlar. Bu arada Elven Belt'imiz var. Yani şöyle olacak. 2200 AP'miz oldu. Bence bizim için şu anlık yeterli. Elven Belt de bir kardeşimizin klanından, onu satıyoruz. O yüzden ben şimdilik hani takıyorum, yayındayız. Hem reklam olsun hem de kullanalım diye işte. Hemen tekrar Ditvale'ye geçelim. Boss dönmeye devam. Dostlar, rune slotumuzu açtık. Şöyle basacağız. Önce şununla bir açalım şöyle. Bakalım, üzerime 4 tane aldım. 4K deneyeceğim. Geldi geldi, gelmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sürekli para harcayamayacağım. MP bonus 11 geldi. Sileceğiz abi. Sileceğiz. Yapacak bir şey yok. MP bonus bunda yaramaz. Şöyle kısa sürede alırsak çok güzel olur ya. Güzel bir şey. Zor biliyorum. Bak yandı mesela. Hop. Şöyle koyduk. Kös rezistans yaramaz. Sileceğiz. Hadi güzel bir şey gel. Dex gel. Physical atak 1 gel ya. Yorma bizi. Hop. Yine yandı. Yo, yanmadı. Aha, aslında Attack Against Rogue'ya %3. Kötü değil aslında. Rogue'larla kapışıyoruz arkadaşlar. Şimdilik dursun, sonra devam ederiz. Lizard kestik arkadaşlar. Süper Rare Token'de Shield of Hope attı. Ne kadar fiyatı bilmiyorum. Bakarız. Yine en azından bir unique gördük artık yani. Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli kutu alıyoruz. Bir drop alamıyoruz doğru düzgün. Hadi bakalım bir drop ver bize bir Archmage. Artık bir şey görelim. Mithril Spear mi? Ya bir unique atacaksın. Neden bunu attın mesela? Sorabilir miyim? Neden bu? Hani ne yapayım mesela ben bunu? Ne yapayım? Kırayım mı? Ne yapayım yani? Öldü değil mi o? Ben öleceğim. Bana patladı. Tamam ver. Ver isim. Ver isim. At.
Mage'i çekti. Tamam. Tamam, iç içe oyna. İçine gene vuruyorsunuz arkadaşlar. İç içe oynayın. Ben bir görünmezlik bastım. Evet. Ondayım. Gidiyorum direkt ona o zaman. Ama sizin başınızdalar. İsim ver, isim ver. Atake, atake, atake. Öldü. Ben körüm. At. Tamam, yakalayacağım onu ben. Ölmeyin. Kafasına oyna. Matrax. Başkası, başkası. Varıyor, verme. Asas ver. Tamam, Atake'yi kesiyorum ben. Kestim Atake'yi. Hemen Matrax'tayım. Skill'ini yok ettim. At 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 at. Öldü. Devam, Julio'dayım. Julio'dayım. Çekti. Çektiği yere gidiyorum. Tamam, ver isim yine. Matrax. Matrax. İşaretlemişsin. Çektiği yerde ölecek. Kürünü aldı. Tamam, keseyim. Çekti. Gel gel burada. Hakan'a bir şey at, keseyim. Çık yanımıza doğru gel. At. Öldü. Devam. Matrax sağda. At. Öldü. Tamam, varıyordayım. Varıyordayım. Geliyor. Gel topluyor buraya. Gel seri gel. Seri gel. Tamam, Hakan'dayım. Bana patlarlar. Çok önde ama. Beni tutmanız lazım. Mage öldü. At. Öldü. Ölmedi. Şimdi ölecek. Bir tortüre gelirse ölür bu adam. Ton, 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 ton. Julio. Yatın lan aşağı. Yat.
Dostlar, Lucky etkinliğine katıldık. Şöyle göstereyim. Buradan bir tane Regalia of Apex Predator aldık. Bu 2 aylık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani bayağı işimizi görecek. Ta 10. aya kadar devam edecek bir şey. Bu arada bunu 100M ile katılabiliyorsunuz. Baktım az kişi katılmış. Yani 19 kişi katılmıştı. 20. olarak katıldım. 15 kişiye veriyor. Bize de çıktı. Hatta en üstlerde aldık. İkinci falan aldık diyebilirim. Şimdi bunun değeri daha fazla biliyorsunuz. Verdiği özellikler de şöyle alalım. Normalde mağazadan alırsak aylığına 70M veriyoruz. Ve daha düşük olanına 70M veriyoruz. Şimdi bunu takalım arkadaşlar. Benimki bitmek üzere zaten. Şöyle takalım. Özelliklerine de ekstra bakalım. Zaten biliyorsunuz benim bir tane shorts videom var. Bunun 2 haftalığını çıkarmıştık. Daha önce kullanmıştık. Bu güzel oldu gerçekten. Bundan özellikleri çok çok daha iyi. Bakın 100 HP, 150 HP, işte %3 atak. Bunda %2, 20 defans, 30 defans şeklinde. Bunun aylığı 50 M'e geliyor. Bununkisi 70 M'e. Bunun özellikleri daha iyi. Tabii şans biraz, riski de var arkadaşlar. Yani herkese katılın diyemem. Ona göre dikkat edin yani. Biraz riskli çıkmaya da bilir. Şimdi taktık bunu, güzel. Biraz daha atağımız artacak. Dostlar, Phoenix kestik. Tek başıma aldım kutuyu. Warlock's Earning geldi tertemiz. 30 M'le başladık. <laughs> Çok iyi. Çok çok iyi. Ertesi gün oldu bu arada. Arkadaşları bekliyorum, klan arkadaşlarını. Öyle bir gideyim vurayım, alamam dedim. %70'ti canı. Vallahi aldım kutuyu tek başıma, tertemiz ya. <laughs> Çok iyi. Cobra King kestim arkadaşlar. Tek başıma aldım kutuyu. Vixen attı. Enteresan bir şekilde. İşte token, pot, Vixen. Çok saçma bu bosslar bana niye böyle şeyler atıyor ya? Phoenix aldık arkadaşlar. Bak o da bizde, yine drop yok. Millet kesince unique beltler, işte pendantlar, yanına bir şeyler bir şeyler. Biz kesince mana pot. Dostlar, Sivilant haritasına girdim. Traverse pendant aldım ya. Çok iyi değil mi? Gördüğünüz gibi. Tertemiz. 20M 20M. Peki boss'tan da bir şey almamız yok mu? Hadi bakalım. Bam. Maalesef boss atmadı. Olsun, en azından bir tane Traverse pendant aldık arkadaşlar. Harika. Dostumuz VS istiyor. Yani şöyle kardeşimize bir VS atalım. Şöyle bir SV'mizi de atalım. Hadi bakalım. Direkt bu skill'leri vuruyorum ben ama en azından etkili oluyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir VS oldu. Eline koluna sağlık kardeşimin. Bu sefer de Kobra'yı devirdik arkadaşlar. Kutu yine bizde. Tabii ki drop yok zaten. Bunu anladınız artık. Doğru düzgün drop atmayacak herhalde bu bosslar bize.
Olmam lazım.
Hadi bakalım. Bu bak, bunu bu sefer alıyoruz arkadaşlar.
Güzel bir tane bıçak atalım.
Hazır mıyız?
Bir tane bıçak.
Güzel bir drop geliyor.
Bunu smoke bak izle.
Hazır mıyız? Hazır.
Ürettim ben.
Hazır. Aldık mı? Aldık kutuyu.
Bu ya.
Yine mi boş be kardeşim?
Bizde.
Yapma artık ya.
Sevgili dostlarım, Death Valley'deki biliyorsunuz 75 kilimiz var. O kili hep birlikte klanca yaptık, bitirdik. Güzel de zevk aldık oyundan. Keyifliydi gerçekten. Şimdi bu 6 kişi aynı anda ben sayacağım, tıklayacağız ve drop ortak bölünecek. İnşallah güzel bir drop alırız da herkes bugün mutlu ayrılır aramızdan. Hadi bakalım arkadaşlar, confirm'de bekletin. Ben sayacağım. 3, 2, 1 dediğimde, 1 dediğimde tamam diyorsunuz. Okey mi?
Hı hı.
Okey, tamamdır. Hazır. 3, 2, 1, bas abi. Kimse bir şey alamadı.
<chuckles>
Ciddi misiniz?
Bir dakika, sıradan gösterelim mi?
Bana basik defans scroll.
Sıradan gösterelim. Bak bana attığına bakar mısın abi?
Yansıtın abi. Bana basik defans attı.
Top dereceydi.
Bak dur dur, bana attığını atacağım şimdi. Nasıl yansıtıyoruz bunu? Yansıtamıyoruz mu?
Priest Elite Chestplate,
Oo iyi. En iyi drop bende.
Bak.
Priest Elite Bot, Mage Elite Pant, Rare Armor şart mı?
Bakar mısın Allah aşkına?
Ya ciddi misin sen?
Yemin ediyorum bunu attı bak, yemin ediyorum.
Abi millet, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, sevgili seyirciler. Yani arkadaşlar sürekli Reaper'lar işte bilmem pendantlar falan alınıyor bundan. <laughs> Yani bize niye bunlar? Çok saçma değil mi? Bunun drop'u mu düşürüldü? Siz drop alabiliyor musunuz?
Bak dur, resmini
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben ayrıca kıracağım. 3 tane var kasada. Bir de CF'den kazandığım gold chest'ler var. Onları kıracağım. Bakalım belki ben bir şeyler alırım. 2 tane önden bir gold chest sallayalım. Bir şey atmayacağını biliyorum. Önden öyle sallayalım. Ne aldı?
Bunu ebediyen saklayacağım.
Hard Seeker aldık. Hadi bakalım ne geldi? Berserker Blade. Şansımız devam ediyor arkadaşlar. Yani inşallah güzel bir şey alacağız bu Chest of Glory'den. Kırdım. Barış attığını attı bana.
Gerçekten. <chuckles>
Gerçekten sana attığını attı. Rare Armor şart geldi abi. Böyle bir şey olamaz. Yok böyle bir şey ya. Priest Elite Bot. Evet, birisi almıştı onu. Şimdi Mage Elite Pant alma zamanı. Onu da Elektra kardeşim almış. Tıklıyoruz abi. Varsayt attı. Yine upgrade. Yine bir upgrade'e bayılacağız gibi görünüyor. Neyse bir dahaki sefer artık yapacak bir şey yok. Atmıyor abi, atmıyor. Şans yok. Phoenix kestik arkadaşlar. Bu da bizde ama maalesef drop yok. Biz kesiyoruz, drop atmıyor ama başkası kesince hemen ardından drop geliyor. Herhalde bizim bosslarda şansımız yok. Çözemedim yani. Ortam onu kestik arkadaşlar. Battle Mages Shield attı. Para etmiyor. Yapacak bir şey yok. Devam. Kafaya koyduk arkadaşlar. Bu bol'daki bosslardan güzel bir unique takı veya unique belt bir şeyler ya da herhangi bir güzel çok para eden pendantlardan alacağımıza eminim. Çünkü çok kovalıyoruz. Günde 6-7 saatimiz bol'da geçiyor. Videoya koyamadığım çok fazla kutu aldığımız da oldu. Enteresan olanları, ilgimi çekenleri koymaya çalıştım elimden geldiğince. Çok fazla kutu alıyoruz. Örnek veriyorum işte 5 tane Phoenix kesiyoruz arkadaşlar. 6.yı kaçırıyoruz. Hani 5'inin kutusu bizde, 6.sının kutusu gidiyor, belt atıyor. Elven belt atıyor adamlara. Çok enteresan yani, bizde mi şans yok ben anlamadım yani bosslarda. Neyse illaki alacağız arkadaşlar. Yine bol dönmeye devam edeceğim. Bu arada gelen yorumlar çok güzel gerçekten. Boss kovalama videolarını çok sevdiğiniz farkındayım.
Ekstra farm videoları da gelecek, merak etmeyin. Asas'la ekstra PK videoları da gelecek. Şu anda güncelde arkadaşlar işte kafalığımız, işte setimiz, göğsümüz filan Imperial setimiz var. Bir tane Assassin Link yaptık biliyorsunuz. Swiftness'ımız 3, yüzük ve küpe 2. Longevity zaten biliyorsunuz. Bunlar da böyle itemlerimiz. Güncel olarak Golden Snake 8'imiz geldi. Physical Attack bonus 1 gerçekten güzel. Bu item bitmiş durumda. İleride tabi Hatred yaptığımızda bunu sol ele takacağız. Bir de Fast Lifter 8'imiz var. Hani diyebilirsiniz Fast Lifter neden aldım fiyat? Fiyat performans açısından aldım. Bir de çok uyguna geldi arkadaşlar. Yani bir takipçimiz sayesinde geldi. Yani örnek vermek gerekirse %40 indirimli geldi. Satsam kârdayım yani. Bayağı bir kâr edeceğim bundan. Merak etmeyin. Bir tane de kalkanımız var. Hani kaçarken kullanmalık. Bunu da elektrik arkadaşımız bastı sağ olsun. Getirdi verdi, kaçarken kullanırsın. Vardı bende artı 6 ama 7 olması tabii ki daha iyi. 140 defans ver, işte HP artırıyor, resist falan var. Kaçarken gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Güncel bu şekilde AP'miz şöyle göstereyim, Atak SC basılı 2056. İşte Heroism Scroll'u bastığımız zaman, şu Atak Scroll'u bastığımız zaman 2300'leri görüyor. Güzel bir AP'miz var. Karakter vuruyor. Bu arada bir hayırlı olsun alırım. Kafamızda M harfi var arkadaşlar. Bunu geliştireceğiz. Şu anda 37k Battle Point var sağda. Solda yok. Solu hani klana bastığımız için. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim klanımız malum, bakın bu Buildings'e geldiğimiz zaman 6 level oldu. Hatta 7 level olmak üzere sadece 230k BP eksiğimiz var. Bunlar tamam. Bakmayın hani 0 yazdığını. Bunlar tamam. Şurada hani cash attığımız zaman şunu alabiliyoruz zaten ekstra, hani klan kalesi ile ilgili geniş bir video yapacağım size, merak etmeyin. 7 level olmak üzere bir level kalıyor boss'a. Yani boss'a şu an girebiliyoruz ama 8 level yaptığımız zaman arkadaşlar boss drop atıyor ve inanılmaz dropları var. Yani çok fazla drop'u var. Çok geniş bir drop skalası var gerçekten. Bol bol ona girip zaten size de göstereceğim ne drop alabiliyoruz, nasıl kesebiliyoruz, zor mu kolay mı? Bakacağız. Ben daha önce hiç girmedim biliyorsunuz. Sizin de hani girmeyen arkadaşlarımız vardır. Hep beraber göreceğiz. Klan alımlarımız devam ediyor. Şartlarımız da arkadaşlar bilginiz olsun. Battle Point istiyoruz çünkü malum bu klan kalesini falan yükseltirken bilenler bilir. Aşırı şey gidiyor arkadaşlar. Yani biz şu anda 13-14 kişiyiz. Kafa başı 300 RK BP bastık. Yine hani 8 yapamadık. Daha eksikler var. Artı cash basıyoruz falan, bayağı bir destek yapıyoruz. Zaten bunlar için de bosslara ekstra girmeye başlayacağız. Çünkü en azından hızlandırma alırız, silver bar alırız. Klana destek olur diye. Çok kişi yazıyordu biliyorum. Discord'dan hani yazanlar arkadaşlar falan oluyor. Ben yine Discord'u aşağıda bırakıyorum. Oyun oynayan arkadaşlar varsa bana ulaşsınlar. Beraber oynayabiliriz. Tam 4 kişi alımımız var. 4 kişinin üzerine alamayız diye düşünüyorum. Bakalım bir şeyler yapacağız. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben çünkü video çekerken hem PK attığım için hem boss kovaladığım, boss kestiğim için çok keyif aldım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Desteklerinizi atın. Destek çok önemli.